Ağzını ayağını sağlık.
Evet arkadaşlar, iyi akşamlar.
Ama çıktı bir
Bugün Kokoreççi Hasan Usta'nın yanındayız. Royal Düğün Salonu'nun yanında Kokoreççi Hasan Usta'mızı ziyarete geldik. Şu kokoreçlerimizi önce bir çek, yakın plandan çek. Eskişehir'de kuzu kokoreçin adresi.
yirmi sekiz yıllık tecrübeyle.
Evet, Hasan Ustam bir konuşsun.
Hasan abi bir çeyreğim daha var, haberin olsun, acılı olsun.
Bir çeyrek.
Hasan Ustam, yerimiz nerede?
İyi akşamlar arkadaşlar, ben Hasan Subaşı. Yaklaşık yirmi sekiz yıldır sene doksan altıdan beri kokoreç sektöründe hizmet ediyorum. doksan altıda şampiyonla başladım mesleğe. Şu an kendi yerimde Çankaya Mahallesi'nde Royal Düğün Salonu'nun yanında siz değerli müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Çankaya Mahallesi Royal Düğün Salonu yan tarafı. Herkesi bekleriz. Bu arada başkanım e, Sayın Murat abime de nazik ziyaretinden için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Rica ederim. Ben de tüm dostlarımı e, Royal Düğün Salonu'nun yanında Çankaya'da Hasan Usta'nın mekanına bekliyorum. Kuzu kokoreç yemeye. Geldiğiniz zaman ekstralar burada. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.